1-7 Ağustos 2022 Burç Yorumları. Sevgili Koç burçları, 1-7 Ağustos haftasına keyifli başlayacaksınız ve bir süredir beklediğiniz haberleri bu hafta alacaksınız. Duyduğunuz haberler moralinizi yükseltecek ve yeni projeler yapacaksınız. Sempatik ve neşeli tavırlarınız ile hem çevrenizi, hem de karşı cinsi etkileyeceksiniz. Her zaman olduğundan daha çekici ve olumlu davranacaksınız. Kendinize olan güveniniz yükseliyor. Bu hafta isteklerinizi ortaya koymanız kolay olacak. Alacağınız davetlere sevdikleriniz ile birlikte gidebilirsiniz ve yabancılar ile iyi ilişkiler kurabilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, 1-7 Ağustos haftasına şanslı bir başlangıç yapıyorsunuz. Enerjiniz yüksek, beklediğiniz gelişmeler tahmininizden daha güzel olabilir. Aşk hayatınızda da şansınız açık olacak. Salı akşamına kadar bu şansınız devam ediyor. Çocuğuyla ilgili beklentisi olanlar varsa hayırlı gelişmeleri yaşayabilirler. Kariyer hayatınızda sizi zirveye taşıyacak gelişmeler yaşayabilirsiniz. Disiplinli çalışmanızın mükafatını alacağınız bir hafta olabilir. Hayattaki korkularınızın üstüne gitme vakti, unutmayın siz cesaretinizle çok iş başardınız, yine başaracaksınız. Sevgili İkizler Burçları, 1-7 Ağustos haftasında beklediğiniz olumlu haberleri alabilirsiniz. Salı akşamından itibaren daha huzurlu bir enerji hakim. Olaylara iyi tarafından bakabileceğiniz bir zaman diliminde olacaksınız. Akademik konularınızda, seyahatlerinizde, yurt dışı bağlantılı işlerinizde şanslı bir haftada olacaksınız. Bu hafta gizli konular, arka plan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Arkanızdan dönen durumları öğrenebilirsiniz. Yasal süreçlerinizde ilerlemeler olabilir. İlahi adaletle karşılaşabilirsiniz. Rutininiz dışına çıkabilir, farklı ortamlar ve farklı çalışmalar ile meşgul olabilirsiniz. Sevgili Yengeç burçları, 1-7 Ağustos haftasının ilk iki günü beklediğiniz gelişmeleri yaşayabilirsiniz. Sosyalsiniz, arkadaşlarınızla vakit geçirebilirsiniz. Hafta ortasında enerjiniz biraz düşebilir. Sağlığınızı ihmal etmemeniz gereken bir haftadasınız.
Duygusal olarak melankolik bir ruh halinde olabilirsiniz. Zihniniz bulanık olabilir. Çoğunlukla geçmişteki bir olayı ya da kişiyi düşünmeniz enerjinizi düşürebilir. Hafta sonuna geldiğinizde enerjiniz yükseliyor. Kendinize zaman ayırıyorsunuz. Dış görünüşünüzde değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Sevgili Aslan burçları, 1-7 Ağustos haftasında geleceğe yönelik planlarınızda köklü değişimler olacağa benziyor. Artık eskiden çok arzuladığınız şeylerin o kadar da önemli olmadığına karar vermiş gibi gözüküyorsunuz. Bu durumda ne istediğinizi iyice düşünmeli ve kendinize uzun vadeli yeni hedefler koymalısınız. Planlarınızı yaparken aile bireylerinizin ve yakın dostlarınızın da fikirlerini almalısınız. Bu hafta ummadığınız bir zamanda sevdiğiniz insan yardımınızı isteyebilir, hazırlıklı olun. Fırsat yakalayacağınız bir durum önünüze gelebilir. Yaşamın size açtığı kapıları değerlendirme zamanı. Sevgili Başak Burçları, 1-7 Ağustos haftasında cesaret ve şans sizden yana olacak. Uzun zamandır yapmayı planladığınız ancak yapmaya fırsat bulamadığınız bir aktiviteyi yapma şansı bulacaksınız. Bir süredir başka insanların dertleri ile ilgilenmekten neredeyse kendinizi unutmuştunuz. Artık biraz da kendinize vakit ayırma zamanı. Bu hafta yakın arkadaşlarınızla buluşup eğlenceli aktiviteler yapabilirsiniz. Duygusal açıdan yoğun bir dönemdesiniz, kalbinizdeki insana biraz daha yakın davranmalısınız. Enerjik ve yoğun bir hafta sizleri bekliyor olacak. Sevgili Terazi burçları, 1-7 Ağustos haftasında partnerinizle aranızda kısa süreli gerginlikler olsa da sonrasında bu durum pozitife dönebilir. Salı ve çarşamba günlerinde sağlığınıza dikkat etmeniz gereken günler olabilir. Özellikle çarşamba biraz daha sert etkiler altında olabilirsiniz. İş, eğitim ortamındaki ilişkilerinizde de zaman zaman gerginlikler olsa da sonunda başarılarınızın konuşulacağı sonuçlar elde edebilirsiniz. Perşembe günü bu haftanın en önemli günlerinden biri olacak. O gün meydana gelecek olaylar ilişki ve evlilik konularında size gergin bir zaman dilimi yaşatabilir.
Sevgili Akrep burçları, 1-7 Ağustos haftasında pek çok sosyal ortam ve iş yeri organizasyonlarının içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Parasal kaynaklarınızın gideri artarken, elinize geçen parayı tutmazsanız önümüzdeki haftadan itibaren başlayacak süreçte zorluk yaşamanız muhtemel. Mevcut beraberliğinizde adeta eski romantizmi yakalayacaksınız. Uzunca süredir yalnızsanız da aşk size bu aralar merhaba diyebilir. Temeli çürük olan ilişkiler gündemdeyse karşınızdaki kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Hiç üzülmeyin, yeni bir merhabayla hayata devam edeceksiniz. Sevgili Yay burçları, 1-7 Ağustos haftasında duygusallığınız hiç olmadığı kadar ön planda olacak. Mantığınız ve kalbiniz arasında gidip gelebilirsiniz. İçinize kapanmak yerine hislerinizi başkalarıyla paylaşmak, içinizi dökmek iyi gelecektir. Karar almak ve harekete geçmek noktasında aceleci olmamalı, şartlarınızı zorlamamalısınız. İlerleyen günlerle netleşmeler yaşıyor olacaksınız. Yapmak ve başarmak istediğiniz şeyleri düşünmek için düzenli olarak zaman ayırın. Hafta sonu için dostlarınızla beraber planlar yapabilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, 1-7 Ağustos haftasında 6. hissinize güvenerek hareket etmelisiniz. Biraz iç sesinizi dinleyin. Karşınıza çıkacak bazı zorluklar, hatta terslikler olabilir. Bunların üstesinden geleceksiniz. Kendinize sık sık hayatınızdaki güzel şeyleri hatırlatmanızda ve bunlar için mutlu olmanızda fayda var. Hedeflerinize ulaşabilmek adına şartları zorlayabilir ve daha mücadeleci olabilirsiniz. Beraberliği olanlar, partnerinizin size yapacağı bir sürpriz keyfinizi yerine getirecektir. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişi bu dönemde çevresine sizi soruyor olabilir, bu konuyu biraz araştırabilirsiniz. Sevgili Kova burçları, 1-7 Ağustos haftasında yaptığınız işlerde oldukça başarılı olacaksınız. Bu hafta açılan bazı konular sizi olumsuz etkileyebilir. Geçmişten gelen ve çözülmemiş olan meseleler yeniden gündemde olabilir. Bir süredir gündeminizdeki konuların arka planını öğrenebilir, daha önce fark etmediğiniz detayları keşfedebilirsiniz. Stresli ortamlardan uzak durmalısınız. Beraberliği olmayanlar, etrafınızda size ilgi duyan birden çok aday olabilir, bu kişiler arasından seçim yapmanız gerekebilir. Kalbinizi dinleyerek yolunuza devam etmelisiniz.
Sevgili balık burçları, 1-7 Ağustos haftasında hırslı bir tavır içinde olabilirsiniz ve yapabileceklerinizden daha büyük sorumluluklar alabilirsiniz. Aslında isteklerinizi gerçekleştirecek gücü içinizde hissediyorsunuz ve yeni atılımlarda bulunmak için kuvvetli arzular duyuyorsunuz. Ancak sabırlı olmanız gereken bir dönemdesiniz ve kendinizi fazla zorlamasanız iyi olacak. Bu hafta yediklerinize ve içtiklerinize özen gösterin ve uykunuza dikkat edin. Uykusuz kalmak ve yorgunluk yüzünden sinirli ve tahammülsüz olabilirsiniz. Bu hafta sevdikleriniz için fedakarlıklar yapacaksınız. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.